Merhaba arkadaşlar. Bugün size şu efekti göstereceğim.
Yani arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün TikTok
Evet, TikTok kanalında. Aç sen sessiz ol bir dakika. Ben arkadaşlarımı Şu akımı göstereceğim size.
Tamam.
Bu akım nasıl yapılıyor diye sorabilirsiniz. Hemen gelin benim yanıma. Bu şekilde.
Arkadaşlar burada resim çizdi.
Evet, gel hadi beni göster. Gözüküyor mu telefon?
Evet.
Şimdi ekran bölünmesi falan diyor işte. O efekte bu şekilde basın, üstüne giriyor zaten. Hemen gelin yanıma. Ayşe çek sen arkadaşlara bizi. Hemen bakın. Bu şekilde yapıyorum.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Bu şekilde. Şu şekilde ben size göstereyim hangi hareketleri yapacaksınız. Ayşe elimi çeksen. Çek elimi. İlk önce bu şekilde yapıyorsunuz. Bekle Ayşe, biraz karanlık oldu. Çek elimi. İlk önce şu şekilde bir hareket yapıyorsunuz. Sonra şu şekilde ve sonra şöyle şöyle gezdiriyorsunuz. Hatta göstereyim size. Hemen Ayşe telefonumu çek. Çek böyle.
Çekiyorum.
Hı. Hemen beni çek. Başlatayım.
Arkadaşlar şarjım bitmek üzere.
Bu şekilde arkadaşlar. Hatta izleyin.
Arkadaşlar sonra Instagram çekeceğiz.
Evet ama bu videodan sonra değil mi Ayşe?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu şekilde oluyor. Beni çek Ayşe'cim. Bu şekilde oluyor. Şimdi ben size o videomu göstereceğim.
Onlar hepsi videonu çekmiş bile.
Hı, çünkü ben TikTok'u severim. Bu şekilde.
Instagram.
Gözüküyor mu Ayşe?
Çoktan gözüküyor. Arkadaşlar gördünüz mü?
Bu şekilde arkadaşlar. Ekran bölünmesi bu şekilde bir şey. Siz de yapmak istiyorsanız TikTok'ta yapabilirsiniz.
Bir de Instagram.
Bay bay.